Bak bize de mi verecekler?
Kendi yaptın aynı şeyi.
Yalnız çok şey kaleci ha. Yere durduramıyor maşallah.
Olmaz.
Birinci oldular abi.
Evet, bugün burada yaz Kur'an kurslarımızda camilerimizden oluşturulan 14 takım arasında düzenlenen futsal turnuvasının final maçını yaptık ve şampiyonu belirledik. Şampiyonumuz Sultan Selim Kur'an Kursu öğrencilerine buradan tebrik ediyorum kendilerini, başarılarının devamını diliyorum. Bütün gençlerimizi bu turnuvaya katılmalarından dolayı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Gerçekten onlara yaz Kur'an kurslarında maneviyatımızı, milli ve manevi değerlerimizi öğretmenin yanında sportif faaliyetler olarak futsal turnuvasını da düzenlemiş bulunuyoruz. Bu projede bizlere destek olan, bizimle birlikte paydaşımız olan Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüzün bünyesinde Sayın Müdürümüze, bu turnuvada görev alan gençlik koordinatörlerimize, hakemlerimize ve emeği geçen tüm herkese buradan teşekkür ediyorum. Gençler emin ellerde. Tavşanlı'da gençlik konusunda çalışma yapan bütün kurumlar işbirliği içerisinde gençlerimizi milli manevi değerler noktasında daha mücehhez bir şekilde yetiştirmek ve inşallah onları yarınlarda güzel bir Türkiye'ye emanet etmek üzere gayret gösteriyoruz. Ben sizlere ve bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
İlçe Spor Müdürlüğü ve ilçe müftülüğümüzle birlikte yaz kurslarımızı ve Kur'an kurslarımızda ortaklaşa düzenlediğimiz futsal turnuvasında Sultan Selim Camii kursunda devam eden öğrencilerimiz birinci oldu. Diğer öğrencilerimiz de ellerinden gelen etkinliklere katılmayı yaptılar. Bu organizasyona katılan bütün paydaşlarımıza, ilçe müftülüğümüze, hocalarımıza, gençlik rehberlerimize, antrenörlerimize ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu geleceğimizi emanet edeceğimiz bu gençlerimize hem sportif etkinliklerle hem de milli ve manevi değerlerle özdeşleştirerek yarınları en iyi şekilde hazırlamak Gençlik Spor Bakanlığı ve Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüzün bir uhudesi olarak elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Ben bu vesileyle bütün katılımcılara, basın yayın organlarımıza hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Daha güzel organizasyonlarda birlik ve beraberlik içinde devam etmek niyetiyle diyelim. Allah'a emanet olun.
İsmim Muhammed Sinaydın. Sultan Selim kursu olarak şampiyon olduk. Çok güzel bir duygu. Güzel bir turnuvaydı gençler için. Herkesi tebrik ediyorum. Çok güzel bir turnuvaydı.